Bilgi Sarmal Yayınları AYT Kimya Denemeleri Deneme 17'nin soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda baş kuantum sayısı N değeri 3. N değeri 3. Manyetik kuantum sayısı ML değeri eksi 1. ML değeri eksi 1 olan P orbitali olabilir. 3 tane P orbitali vardır. ML değerleri eksi 1, 0, artı 1 şeklinde olur. Bir de D orbitali olabilir. 3D orbitali de arkadaşlar. Baş kuantum sayısı 3, ML değerleri eksi 2'den başlayıp eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklinde ilerler. Yargılarından hangileri doğrudur? Eksi 1 olan bir elektron ile ilgili olarak iki olasılığımız var dedik. Eksi 1 olan dediğine göre elektronlar şurada bulunacak. P orbitallerinde bulunabilir, D orbitallerinde bulunabilir. Spin kuantum sayısı elektronlar için arkadaşlar aynı orbital içerisindeki elektronun yönlenişini gösterir. Birisi yukarıya doğru yönleniyorsa diğeri aşağıya doğru yönleniyordur. Birisi artı 1 bölü 2 ise diğeri eksi 1 bölü 2'dir. Hangisinin artı 1 bölü 2, hangisinin eksi 1 bölü 2 olduğu önemli değildir. Dolayısıyla bu iki değerden birisini alabilir. İkinci soruda ideal gazlar farklı sıcaklık ve basınç koşullarında P çarpı V RT oranı 1 eşitliğini sağlar. Değişik sıcaklıklarda 1 mol CH4 gazı, 1 mol CH4 gazının ideallikten sapma grafiği bize verilmiş. Buna göre CH4 gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sorumuz grafik okuma sorusu. 200 Kelvin sıcaklıkta, 200 Kelvin basınç, 200 Kelvin şurası. Sıcaklık 600 atm basınçla ideale daha yakındır. 600 atm basınç şurası. Dolayısıyla idealden en uzak oldu. Hemen şöyle çizdim. 200 Kelvin'de idealden en uzak oluyor arkadaşlar. İdeale en yakın olan 650 Kelvin oluyor. Bu ifade yanlıştır. 900 atm basınç altında, 900 atm basıncım şurası. 900 atm basınç. Sıcaklık arttıkça ideallikten uzaklaşılır. 900 atm basınçta 650, 500. Gördüğünüz gibi sıcaklık azalıyor, ideallikten uzaklaşıyor. Bu ifade yanlıştır. 650 Kelvin sıcaklıkta basıncı azaldıkça idealliğe yaklaşır. 650 Kelvin'de basıncı azaltırsak ideallik çizgisine giderek grafiğimiz yaklaşıyor. Yeşil grafik. Bu ifade doğrudur. Üçüncü soruda şekilde 200 gram saf su dolu kaba x gram şeker katısı eklenerek tamamen çözünüyor. Tamam. Bu durumda oluşan çözeltinin derişimi 0,5 molal. Molalite eşittir. Molalite eşittir. Çözünen maddenin mol sayısı çözücünün kilogram olarak ağırlığı formülümüz bu. 0,5 molal bulunmuş eşittir. Çözücünün kilogram olarak ağırlığı belli. 0,2 kilogram. O zaman çözünen maddenin mol sayısı 0,1 moldür. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü şekerin molekül ağırlığını şuradan hesapladığımızda 180 çıkar. O zaman oradaki X değerimiz 18 gramdır. 18 gram şeker atılmış demek ki arkadaşlar.
Dördüncü soruda yukarıdaki verilen tepkime ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Egzotermik bir tepkimedir. Karbondioksit gazının su içerisinde çözünmesi. Karbondioksit gazının su içerisinde çözünmesi egzotermik bir tepkimedir. Evet. Asit oluşuyor. Asitlerin su içerisinde iyonlaşması egzotermiktir. Dolayısıyla bu da egzotermik bir tepkimedir. Doğru. İndirgenme yükseltgenme tepkimesidir. Bakalım arkadaşlar, değerlik bulacağız yani indirgenme yükseltgenme için. Oksijenin değerliği eksi 2, karbon artı 4. Oksijenin değerliği eksi 2, hidrojen artı 1, hidrojen artı 1, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2 toplamını eksi 1'e eşitleyeceğiz. HCO3 eksi 1 iyonunda şuradaki elementlerin yükseltgenme basamağının toplamı eksi 1'e eşitlenecek. Eksi 2 olduğuna göre buna x dersek 1 artı x eksi 6 eşittir. Eksi 1'den x eşittir yine artı 4 çıkar. Elementlerin değerliğinde herhangi bir değişme olmadığı için indirgenme yükseltgenme tepkimesi değildir. Tepkime sonucu oluşan çözeltinin 25 derecedeki pH değeri 7'den küçüktür. Çünkü asit çözeltisi oluşuyor. Hidrojen artı 1 iyon ortama veriliyor. Asit çözeltilerinde pH değeri 7'den küçüktür. Asitlerin su içerisinde iyonlaşması da egzotermiktir dedik arkadaşlar. Doğru cevabımız 1 ve 3 olmalı. 5. soruda orası okunmuyor. O zaman sayfaya dönüp bakalım. 0,05 molar. Evet, 0,05 molar 200 mililitre H2SO4 çözeltisi 0,1 molarlık sodyum hidroksit çözeltisi ile aynı koşullarda şekildeki gibi M musluğu açılarak yavaş yavaş titre ediliyor sodyum hidroksit çözeltisiyle. Tamam. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu işlem sırasında çizilen pH değişimini gösteren grafik olabilir? Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Asit çözeltimiz var. Asit çözeltimizin üzerine baz çözeltisi ilave ediyoruz. Demek ki pH değerimiz 7'nin altında başlayacak. Asit çözeltimizde sülfürik asit çözeltisi olduğuna göre 2 tane hidrojen artı 1 sülfat eksi 2 şeklinde iyonlarına ayrılır. 0,05 molarlık bir iyonlaşmada 0,1 molar hidrojen artı 1 iyon oluşur. O zaman pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 1'den pH değeri 1'dir sülfürik asitin. Yani pH değeri 1'den başlayacak grafiğimiz arkadaşlar. Grafiğimiz pH değeri 1'den başlayacak. <clears throat> Nötrleşme anında ilave edilen baz ne kadar onu hesaplayalım. Molarite asit, hacim asit, tesir değerliği asit eşittir. Molarite baz, hacim baz, tesir değerliği baz eşdeğerlik noktasını gösterir. Yani pH'in 7 olduğu noktayı gösterir. Molarite asit 0,05, hacim asit 200 ml, tesir değerliği asitler için suya verilen hidrojen iyonu sayısıdır 2. Molarite baz 0,1, hacim bazı arıyoruz eşdeğerlik noktasındaki. Tesir değerliği baz suya verilen hidroksit iyonunu gösterir 1'dir.
Evet, buradan bir virgül kaydırdım. Şunu 0,5 yaptım. Bu gitti, burayı 100 yaptım. Buradan bazın hacmi 200 mililitre çıkar. Demek ki bazımızın hacmi de 200 mililitre olmalıymış arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soruda verilen denge tepkimelerinin sıcaklıkları artırıldığında aşağıdaki yargılardan hangisi yanlış olur? Endotermik ısı o zaman giren tarafında ısı değeri. Sıcaklığı artırırsak dengeye gelmek için tepkime ürün tarafına doğru ilerler. Ürün tarafına doğru ilerleyen sıcaklık artışından dolayı etki KC'nin sayısal değerini artırır. Tepkimemiz bu sefer egzotermik. Sıcaklığı artırırsak Le Chatelier ilkesine göre bunu azaltmak için tepkime giren tarafına doğru ilerler. Sıcaklıktan dolayı giren tarafına doğru ilerleyen bu etki de KC'nin sayısal değerinin küçülmesine neden olur. Birinci tepkime denge ürünler yönüne kayar. İkinci tepkimede denge girenler yönüne kayar. Birinci tepkimede zamanla karbondioksit derişimi artar ürünler tarafına kaydığı için. Zamanla birinci tepkimenin KC değeri artar. İkinci tepkimenin KC değeri azalır. Zamanla birinci tepkimede molekül sayısı azalırken molekül sayısı diyor arkadaşlar. Bakın şu iyonik yapılı bileşik. İyonik yapılı bileşik molekülümüz şu. Tepkime ürün tarafına doğru ilerlediği için zamanla molekül sayısı azalmıyor, artıyor. Molekül sayısı artar. İkinci tepkimede molekül sayısı artar ifadesi de doğrudur bu ifade. Çünkü tepkime giren tarafına doğru ilerliyor. Girenlerde bunların hepsi molekül. 3 molekül burada, 2 molekül burada, giderek molekül sayısı artıyor. Ama bu da artması gerekiyordu. Onun için E şıkkı yanlıştır. 7. soruda AB ve AB2 tuzlarının oda sıcaklığında sudaki çözünme tepkimeleri verilmiştir. KÇÇ'leri de verilmiş. Buna göre aynı sıcaklıkta dibinde katısı bulunan bu çözeltiler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tuzların molar çözünürlükleri eşittir. X kadar buradan çözünüyorsa diyeceğiz. X kadar buradan, X kadar buradan oluşur. KÇÇ değeri 10 üzeri eksi 6 eşittir. A artı 1 iyonlarının derişimi çarpı B eksi 1 iyonlarının derişimi. Buradan da X eşittir 10 üzeri eksi 3 çıkar. Bu saf sudaki çözünürlük demektir. Buradan X kadar iyonlaşırsa buradan X kadar, buradan 2X kadar oluşur. KÇÇ değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 eşittir. X çarpı 2x'in karesi. Katılar dengeye etki etmediği için giren tarafını almıyoruz. Buradan 4x küp yapar. 4'ler birbirini götürür. Küp kökünü alırsak x eşittir 10 üzeri eksi 3 çıkar. Her ikisinin de saf sudaki çözünürlükleri birbirine eşittir. B eksi 1 iyonlarının her iki çözeltideki derişimi eşittir. B eksi 1 iyonları x'e 10 üzeri eksi 3 bulduk. Burada 10 üzeri eksi 3. Burada 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olur. Bu ifade yanlıştır. Sıcaklık artırıldığında AB tuzunun çözünürlüğü. Sıcaklığı artırırsak tepkime giren tarafına doğru, ürün tarafına doğru ilerler. Çözünürlük artar. Çözünürlüğü artar. AB2 tuzunun çözünürlüğü azalır. Sıcaklığı artırırsak tepkime giren tarafına doğru ilerler. Çözünürlük azalır. Bu ifade de doğrudur.
8. soruda bazı iyonların standart indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki kapların hangisinde çözeltiye daldırılan metal aşınır? Bunların aktifliklerini sıralayalım. İndirgenme potansiyelleri verildiğine göre aktiflik indirgenme potansiyeli küçük olan da daha büyüktür arkadaşlar. O zaman alüminyum bunlar içerisinde en aktif. Daha sonra çinko, daha sonra kalay, eksi 136 küçük olan daha aktif. Daha sonra hidrojen, daha sonra gümüş. Evet, bu olayda arkadaşlar şu tarafa doğru tepkime gerçekleşirken bu tarafa doğru tepkime gerçekleşmez katıda. Yani kalayı işaretledim. Çinko artı 2 ile bu tarafa doğru tepkime gerçekleşmez. Çinko'yu işaretledim. Çinko. Alüminyum artı 3 ile bu tarafa doğru tepkime gerçekleşmez. Gümüş, gümüş, kalayla, gümüş, kalayla bu tarafa doğru tepkime gerçekleşmez. Gümüş hiçbiriyle tepkimeye girmiyor. Yani hidroklorik asitle de girmez. Gümüş hidrojenden de daha pasif. Bu tarafa doğru tepkime gerçekleşmez. Alüminyum bunlar içerisinde en aktifidir. Buradaki çinko, kalay, hidrojen ve gümüş katyonlarının hepsiyle reaksiyona girecektir. Gümüşle de reaksiyona girecektir. Bu tarafa doğru tepkime gerçekleşir. Alüminyum çubukta bir miktar aşınma gözlenir. Metal aşınır ifadesinde doğru cevabımız E şıkkıdır. Bir sonraki soruda aşağıdaki bir hücre şeması verilmiştir. Birinci kapta 0,6 mol A metali çözünüyor. A metali çözünüyor diyor. O zaman burası anottur. Burası katottur. Evet. A, A artı N'e geçerken N mol elektron vermiş olur. Diğer taraftan da çözelti ortamında bulunan B artı 3 elektronları kullanarak 3 elektron alarak B'ye geçer. B'ye geçer. B elektronunda 5,4 gram B toplanıyor. Hemen onu mole çevireyim. 5,4 bölü 27'den 0,2 mol B toplanıyormuş. Buradan net olarak net pil denklemini yazacak olursak elektron sayılarını eşitlemem lazım. Bunu 3 ile çarpacağım. Bunu N ile çarpacağım. 3 tane A artı N tane B artı 3 eşittir. 3 tane A artı N artı N tane B'ye dönüşür. N tane B'ye dönüşür. 0,6 mol A çözünmüş. 0,6 mol bundan. 0,2 mol de şundan toplanmış. 0,2 mol de bundan toplanmış. Katsayı 3 iken 0,6 ise arkadaşlar bakın oranımız 0,6 mole 0,2 mol, yani 3'e 1 oranı var. Demek ki N değerimiz 1'miş. İkinci öncül yanlış. Birinci kap anot ifadesi doğru, ikinci kap katot ifadesi doğru. İlk olarak onu işaretledim. Elektrotun kütlesinde azalma varsa o anot kabı. Tuz köprüsünde anyonlar her zaman anoda, katyonlar her zaman katoda doğru ilerler. Katyonlar zamanla ikinci kaba doğru geçer ifadesi de doğrudur.
10. soruda belirli bir sıcakta tek basamakta gerçekleşen tepkimesi 2 litrelik bir kapta 0,1 mol karbon katısı 0,2 mol oksijen gazı ile başlatılıyor. Tepkimenin başlangıç sıcaklığı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar bölü saniye olduğuna göre hız sabiti K'nın değeri aşağıdakilerden hangisine doğrudur? Tek basamakta gerçekleştiğine göre reaksiyon hızı eşittir K çarpı oksijenin derişiminin birinci kuvvetine eşittir. Katılar reaksiyon hızına etki etmezler. 0,2 mol oksijen başlangıç itibariyle bulunduğuna göre molarite eşittir 0,2 mol bölü 2 litrelik kap olduğu için 0,1 molar yapar. Başlangıç hızımız 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir K çarpı oksijenin molaritesi 0,1, katsayısı da 1. Reaksiyon denk, evet. Buradan K değeri eşittir 0,2 çıkar. 11. soruda CH4 molekülü ile ilgili olarak karbonun değerlik elektron sayısı 4, 1, 2, 3, 4. Hidrojenin değerlik elektron sayısı 1, 1, 2, 3, 4. 4 tane hidrojen atomu gelip ne yapacak arkadaşlar? Karbona bağlanacak. Karbon çok bağ yapar, merkez atom. Merkez atom için VSEPR gösterimi. Merkez atom A ile buna bağlı olan atom grupları X ile gösterilir. Merkez atomun üzerindeki ortaklanmamış elektron çifti E ile gösterilir. CH4 molekülünün VSEPR gösterimi AX4'tür. AX4 ise sp küp hibritleşmesi yapar. Apolar yapıya sahiptir. Düzgün dört yüzlü geometriye sahip. Düzgün dört yüzlü geometriye sahip. Bir de bağ açısını söyleyebiliriz. 109,5 derecedir deriz. AX4'ten hareketle. Molekül geometrisi düzgün dört yüzlü. Bağ açısı 109,5 derece. Merkez atomun hibritleşme türü sp küptür. 12. soruda 3 metil 2 penten. Bunu sondan başlayarak yazıyoruz arkadaşlar. Penten dediği için 5 tane karbon atomumuzu dizdik. 2 penten dediği için ikinci karbona ikili bağ yerleştirdik. 3'e de metil dediği için 3. karbona da metili yerleştirdikten sonra karbon atomlarının bağ sayısını hidrojenle 4 bağa tamamladık. Yani CH3, CH çift bağ, C, CH2, CH3, CH3 şeklindedir bizim molekülümüz. Yukarıdaki ifadelerden hangileridir? Cis-trans izomeri. İkili bağ içeren karbon atomlarını işaretliyoruz arkadaşlar. Şunlar. İkili bağ içeren karbon atomlarındaki gruplara bakacağız şimdi. Bunda bir tane hidrojen var, bir tane CH3 var. Bunda ise bir tane CH3 var, bir tane CH2 CH3 var. İkili bağ içeren karbon atomlarında aynı gruplar farklı karbon atomlarına bağlı ise cis-trans izomeri gösterir. Doymamış hidrokarbondur yapısındaki pi bağından dolayı hidrokarbon, bütün atomlar karbon ve hidrojenden oluşuyor. 1,2 dimetil siklobütan bileşiğiyle yapı izomeridir. O zaman kapalı formülünü tespit edelim biz bunun. Alken olduğu için CnH2n genel formülüne sahip olacak. 6 tane karbon atomu var. C6H12'dir. Bunun kapalı formülü. İsterseniz karbon ve hidrojen atomlarını da sayabilirsiniz. Siklobütan dediği için hemen şöyle dörtgeni çizdik. Siklobütan. 1,2 dimetil dediği için birinci karbona metil bağladık. İkinci karbona metil bağladık. Şimdi karbonların bağ sayısını hidrojenle 4'e tamamladık.
6 tane karbonum var. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane de hidrojenim var. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olduğu için ikisi birbiriyle yapı izomeridir. 13. soruda yukarıdaki verilen bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bileşiklere dikkat ederseniz ortada bir halka var. Burada da tek atlamalı ikili bağlar var. Burada ikili bağlar sürekli yer değiştirdiği için zaten şu halka konumunda yazılıyor. Sürekli yer değiştirdiği için biz bunu ne yapıyoruz? Benzen halkası diyoruz. Bunu böyle halka şeklinde yazıyoruz. Yani bu ikisi de benzen halkası. A bileşiğinde şu yapı benzil yapısı arkadaşlar. Bu yapı ezbere bilinecek. Şurada CH3 var. Toluen. Buradan bir hidrojen çıkartırsak benzil yapısı. Buna bir tane OH bağlarsak benzil alkol doğrudur. Sulu çözeltileri bazik özellik gösterir. Evet, bazik özellik gösterir ifadesi yanlıştır. Alkoller nötr özellik gösterirler. Şu ise fenol bileşiğidir. Fenol bileşiği ise asit özelliği gösterir. Yapı izomeridir. Karbon sayısı hidrojen sayısına bakarak bulabiliriz. Şimdi şuradaki molekülümüzde birer atlamalı ikili bağ olacak için her bir karbonda birer tane hidrojen var. 6 karbon burada var. 7 karbon oldu. C7. 5 burada var. 6, 7, 8 tane hidrojen oldu. Bir tane de oksijen oldu. Şuradaki bileşiğimizde de yine aynı şekilde her bir karbonda birer tane hidrojen olacak. Artık bağ alanlarda olmayacak. 6, 7 tane karbon var. 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane hidrojen var. Bir tane de oksijen var. Dolayısıyla bu ikisi yapı izomeridir. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklıdır. Yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.